Evet, ilk üniteyi bitirdik arkadaşlar. İlk ünite üzerinden MEB'in sorduğu sorulara bakacağız şimdi. Hem bize de öngörü olur. Çıkmış sorulara bir bakalım. İlk ünitemiz doğa ve insandı. Onunla ilgili çıkmış sorulara bakacağız. Soru 1. Geleceğe yönelik planlamada coğrafyada biliminin dikkate alınması doğal çevreden sürdürülebilir bir şekilde faydalanmamızı sağlayacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu açıklamayı destekler niteliktedir diyor. İstanbul ve çevresinde sanayi tesislerinin yerleşim yeri içerisinde kalması, Çukurova Deltası üzerinde yerleşme faaliyetlerinin yaygın olması, fay hatları üzerine sanayi tesislerinin kurulması, ormanlık alanların tarıma açılması, alüvyol topraklarda tarım yapılması. Şimdi burada alüvyol topraklarda tarım yapılması, özellikle topraklardaki, yani alüvyol topraklardaki delta alanlarındaki topraklar verimli topraklardır bildiğimiz üzere. Örnek vermek gerekirse alüvyol topraklar, yani alüvyol ovalık yerlerde mesela işte nedir? Çarşamba deltası üzerine kurulmuş, Çarşamba Ovası, Bafra deltası üzerine kurulmuş Bafra Ovası, Türkiye'nin en büyük delta ovası olan Çukurova, Seyhan ve Ceyhan Nehri'nin oluşturduğu. Bunlar delta ovalarıydı. Buralarda tarım yapılıyordu. Çukurova bildiğiniz üzere pamuğun ana vatanı, yani Türkiye'deki pamuğun ana vatanı Çukurova. Tabi GAP'ın gelişmesiyle şimdi Güneydoğu Anadolu oldu ama pamuk yani daha fazla üretim. Ama normalde yani diğer geçmiş yıllarda işte pamuk deyince aklımıza Çukurova geliyordu. Çukurova bildiğiniz üzere Seyhan ve Ceyhan Nehri'nin oluşturduğu alüvyol delta üzerindeki ovalık alandı ve Türkiye'nin en büyük delta ovasıydı. Buralarda tarım yapılıyor. Neredeyse işte yılda iki kez, en az iki kez ürün elde ediliyor. Hem iklime uygun oranın hem toprağa uygun delta toprakları olduğu için, alüvyol topraklar olduğu için alüvyol toprakların üzerine işte yerleşim yeri kurulmamalı. Fabrika, iş yerleri kurulmamalı. Yani çünkü oralar verimli topraklar. Delta toprağı olduğu için verimli topraklar, alüvyol topraklar. Oralardan en uygun verimi tarım yaparak aldığımız için alüvyol topraklarda tarım yapılması uygun olur. Yani doğrudur. O yüzden de cevabımız E şıkkı diyoruz ve bir diğer soruya geçiyoruz.
Sıcak iklim şartlarında yetiştirilebilecek tarım ürünleri muz, pirinç ve benzeri gerekli şartlar sağlanarak soğuk yerlerde de İzlanda, Kanada ve benzeri yetiştirilebilmektedir. Kurak iklim şartlarına sahip alanlara uzak bölgelerden boru hatlarıyla su taşınarak bu alanlarda da su ihtiyacı fazla olan tarım ürünleri mısır, pamuk ve benzeri yetiştirilebilmektedir diyor. Yukarıda verilen bilgiler aşağıdakilerden hangisini örneklendirmektedir? Bu basit yorum sorusu. Hemen diğer şıklara da bakalım. Cevabımız burada A, yani teknolojik gelişmelerin doğa kullanımını etkileyebileceğini. A şıkkı ama diğer şıkları da okuyalım. Farklı alanlarda farklı ekonomik etkinliklerin geliştiğini, insanların toprağı kullanımlarının uzun süreli olduğunu, verimsiz alanlarda nüfus yoğunluğunun az olduğunu, E şıkkı ise soğuk ve yağsız alanlarda insanların ticaret faaliyetlerinin azaldığı. Cevabımız A şıkkı diyoruz. Ve diğer üniteyle ilgili sorulara geçiyoruz. Hemen şöyle. Tarihsel süreçte coğrafyanın gelişimi. Hemen beşeri coğrafyanın öncüsüdür demiş. Yaptığı çalışmaları Mukayeseli Genel Coğrafya eserinde toplamıştır. Özellikleri verilen coğrafyacı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Beşeri coğrafyanın öncüsüdür diyor. Bakın bu buraya dikkat. Mukayeseli genel coğrafya. Bunlara dikkat ediyoruz. A. Aristo, B. Carl Ritter, C. Von Humboldt, D. Ratzel, E. Eratosthenes. Hemen cevabımız B şıkkı. Yani Bursa. Yani Carl Ritter yakın çağ coğrafyacılarındandır. Aynı zamanda beşeri coğrafyanın babası ya da kurucusu olarak kabul edilir Ritter diyoruz ve ikinci soruya geçiyoruz hemen. Amasya'da doğmuş ve burada ölmüştür. Dünyanın ilk coğrafyacısı olarak kabul edilmektedir. Eserin adı Geographica'dır. Coğrafya biliminin gelişimine katkıda bulunan bu bilim adamı kimdir? Tabii ki cevabımız Strabon. Bir önceki videoda hem anlatmıştık hem de oranın görselini sizlerle paylaşmıştım. Geography adlı eseri vardır Strabon'un. Dünyanın ilk gezgin coğrafyacısıdır. Amasya'da doğmuştur ve yaşamıştır. Benim memleketim dediği Amasya'da da vefat etmiştir. Kendisi Strabon'u unutmuyoruz. Diğer soruya geçelim hemen şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ coğrafya bilimine katkı sağlayan bilim insanlarından değildir? A. Harizmi, B. İbn Haldun, C. İbn Batuta, D. Katip Çelebi, E. Muhammed İdrisi. Katip Çelebi cevabımız Yeni Çağ coğrafyacılarındandır kendisi.
Hemen diğer soruya geçiyoruz. Aşağıda verilen düşünürlerden hangisinin coğrafya bilgi mirasına katkısı diğerlerinden daha sonraki bir zamana denk gelmektedir diyor. A. Platon, B. Strabon, C. Herodot, D. Van Humboldt, E. Eratosthenes. Van Humboldt yakın çağ coğrafyacılarından birisidir. Diğerleri ise ilk çağ coğrafyacılarındandır. Zaten videolarda anlattım bunu. Fiziki coğrafyanın kurucusudur Van Humboldt. Diğerleri felsefe içinden türemiştir, yani doğmuştur. İlk çağ coğrafyacılarındandır. Bunlar ilk çağ coğrafyacıları kimdi? Platon, Strabon, Herodot. Bunlar ilk çağ coğrafyacılarındandı. Eratosthenes ilk çağ coğrafyacılarındandı. Hatta Eratosthenes enlem ve boylama icat etmişti. Başka işte coğrafya kelimesini ilk defa kullanmıştı Eratosthenes kendisi diyoruz. Cevabımızı burada ne verdik? Van Humboldt. Humboldt hatta Güney Amerika'daki o Humboldt soğuk su akıntısını bulmuştu. O yüzden bizler için önemliydi. Hatırlayamayanlar olursa bir önceki videoları dinleyebilir. Yeni Çağ'da Kristof Kolomb, Magellan gibi isimlerini yapmış olduğu coğrafi keşifler coğrafya bilimine önemli katkılar sağlamıştır diyor. 1. Yeni dünya karalarının keşfedilmesi. 2. Dünyanın şeklinin küre olduğunun ispatlanması. 3. Coğrafya biliminin metodolojisinin oluşturulması gibi gelişmelerden hangileri coğrafi keşiflerin coğrafya bilimine sağladığı katkılardandır diyor. Hemen bakıyoruz. İşte neydi? Coğrafya bilimi metodolojisinin oluşturulması. Yani bu bilgi yakın çağda oluşturulmuş bilgilerdir. Coğrafyanın bilim olarak kabul edildiği dönemde yakın çağda ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla cevap 1 ve 2 oluyor. Yani cevabımız Ceyhan. 5. sorunun cevabı ise Ceyhan'dı. İlk, orta, yeni ve yakın çağlara baktığımızda çok sayıda coğrafya bilginin hazırladıkları katkılar, hazırladıkları çeşitli eserler ile coğrafya bilimine önemli katkılar sağlamıştır. Aşağıda verilen coğrafya bilginler ve eserlerinden hangileri yanlış eşleştirilmiştir? A. Evliya Çelebi Seyahatname. Evliya Çelebi bildiğiniz üzere Peygamber Efendimiz rüyasında görüyordu ve şefaat ya Resulallah diyeceğine seyahat ya Resulallah diyordu. Ve uzun bir yani Afrika, Avrupa, Asya'yı geniş bir bölgeyi dolaşıyordu ve Seyahatname adlı bir eser oluşturuyordu. Bu doğru. Piri Reis Cihannuma demiş. Piri Reis'in ünlü bir haritası vardı. Yavuz Sultan Selim'e hediye ediyordu o haritayı. Ceylan derisi üzerine yapılmış bir haritaydı.
Ve Amerika keşfedilmeden önce o haritasında Amerika kıtasını gösteriyordu. Bu yüzden bu harita çok önemliydi. Yani Piri Reis için. Cihannuma Katip Çelebi'nin, yani Piri Reis'in değil, Cihannuma adlı eser Katip Çelebi'nin. Bu yüzden cevabımız B. Diğerleri doğru. Katip Çelebi, Kitab-ı Bahriye, İdrisi, Kitab-ı Rusende, Karl Ritter, Beşeri Coğrafi eserleri. Diğerleri doğru olduğu için cevabımız burada Bursa, yani Cihannuma Katip Çelebi'nin eseri arkadaşlar. Bunları bilmekte fayda var. Zaten diğer videolarda uzun uzun anlattığım için burada sizlerle yani çok ayrıntıya girmeyeceğim. Böyle kısa, sizin için de böyle kısa bir tekrar olmuş gibi çıkan soruları çözmüş olduk. Bir diğer videomuzda coğrafi konuma geçeceğiz sizlerle. Coğrafi konum hem KPSS hem de TYT için önemli. Yani hem KPSS'ye çalışanlar hem de üniversite sınavı için, yani TYT, AYT kısmına girecek olanlar dinleyebilir. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayınız. İyi akşamlar.